Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hindi tandır tarifi vereceğim. Bunun için bir adet hindi budu ve 5-6 diş sarımsak, bir adet soğanım var. Şimdi hindimin üzerinde delikler açacağım. Rastgele yerlerinden delikler açıyorum. Şimdi aralarına sarımsakları yerleştiriyorum. Şimdi hindimi tencereme alacağım. Hindimi yerleştirdikten sonra içerisine bir adet soğanımı doğruyorum. Ve üzerini geçecek kadar su ekliyorum. Ve ocağıma alıyorum. İçerisine yeteri kadar tuz ilave ediyorum. 1 saat kaynayacak hindim. Hindim kaynarken şimdi ben de beşamel sosunu hazırlayacağım. Tavamın içine bir kaşık tereyağımı aldım. Tavamın altını yaktım. Yağımı erimeye bıraktım. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı un ilave ediyorum. Unumun kokusu çıkana kadar kavuracağım. Önceden bir bardak hindi suyunu ayırdım. Onu soğumaya bıraktım. Unumun bu kadar kavrulduğu yeterli. Şimdi içine bir bardak suyumu ilave ediyorum. Bir taraftan da karıştırıyorum topaklanma olmasın diye. Şimdi biraz da karabiber ilave ediyorum içerisine.
Biraz da tuz ilave ediyorum. Eğer hindi suyunuz tuzu iyi ise ilave etmeye gerek yok. Şimdi hindimi borcamın içine aldım ve hazırlamış olduğum sosumu üzerine ilave ediyorum. Her tarafına sürüyorum. Geri kalan sosumu da üzerine boşaltıyorum. Şimdi fırında 200 derece fırında pişiriyorum. Hindim pişti. Servise hazır. Şimdi tabağıma alıyorum. Geri kalan sosumu da hindimin üzerine döküyorum. Bu kısmı çok lezzetli oluyor çünkü. Yumuşacık pişmiş hindimiz arkadaşlar. Çok da lezzetli oluyor. Hiç denememiş olanlara mutlaka denemelerini tavsiye ediyorum. Hindimiz servise hazır. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.